Herkese merhaba, ben Erkan Akın. Bugünkü saatimiz Invicta'dan farklı bir marka, Calvin Klein. Calvin Klein'ın K8W371C1 kodlu bir ürünü. Şöyle bir kutu da geldi. Gri bir kutu. Dışında böyle beyaz bir şey var. Direkt Swiss Made vurgulanmış. Hemen altında da şöyle bir barkod var. Saatimizi şundan bir çıkaralım. Kutumuz böyle gri, küçük. Güzel tasarlamışlar. Ne var altta? Bir şeyler bir şeyler. Evet. Şöyle göstereyim. Küçük bir kutu. Kutu içeriğine bakalım. Şöyle bir tane belge çıktı. Başka bir şey yok. Yalnız çok kalın. Yani şu saatten 1 milyon tane üretildiğini düşünün. 1 milyon tane şu kitapçıktan var. Vallahi ağaç israfı. Yani tek bir dilde yaz. İngilizce. Diğer dilleri isteyen de girsin internet sitesinden PDF olarak indirsin. Mesela değil mi yani? Bakın Türkçe var. 79. sayfada. Bakalım neler var. İşte pili şöyle, pili böyle. İşte saat şöyle kurulacak. Vesaire vesaire. Bunlarla ilgili şeyler yazıyor. Saatimize geçelim. Saatimiz deri kordon bir model. Paslanmaz çelik kasaya sahip. 43 mm'lik bir kasa çapı var. Çok büyük değil. İnce sayılır. Casual yani günlük kullanım için biraz daha uygun bir model. Mineral camı var. 50 metrelik bir su geçirmezliğe sahip. Mekanizma her ne kadar saatin şu alt tarafında Swiss Made olarak vurgulansa da mekanizmanın ne olduğunu bir türlü bulamadım. Hiçbir yerde yazmıyor. Ne kendi sitesinde yazıyor ne de satan farklı yerlerin sitelerinde yazıyor. Hiçbir yerde yazmıyor. Evet bakın Swiss Made ama ne? Hangi mekanizma? Şimdi mekanizmaya şöyle bakalım. Kronometrenin 10'da bir saniyesi. Kronometrenin şu büyük olan da saniyesi.
Şimdi durduralım. Ve sıfırlamak için de şuna bastık. Evet. Bu şekilde sıfırlanıyor. Klips'te bir şey yapmışlar. Güzel olmuş. Klipsler hoş. Yani kolayca demeyeyim ama bir kere taktıktan sonra takması çok daha kolay. Şunu ilk önce bir denemeniz gerekiyor hangi delik olduğunu. Onu oturttuktan sonra artık şu şekilde kalıyor klips. Çıkarıp takarken daha kolay oluyor.